Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Avengers oynuyoruz. Bende Hulk var. Hulk. Göstereyim şöyle Hulk. Hulk oldu savaşçı Mulk. Bu filmde böyle olsa var ya, bu Thanos'u bile yener. Koskoca Hulk Thanos'u yeniliyor. Hem de özel güçleri olmadan. Bir de bende Iron Man var. Şöyle Iron Man üç yüz altmış level. Bir de bende K Don't Run Strange var. Ablası herhalde, kız bu. Erkek normalde. Normalde. iki yüz seksen altı level. İlk Hulk'la oynayalım. Hulk. Evet. Şöyle önce şundan oynayalım. Evet. Üç tane oynama modu var arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. on altı, on yedi, on sekiz azalması gerekmiyor mu bunun? Niye artıyor? yirmi üç oldu. E, e niye göstermiyor? Iron Man misiniz? Kaptan Amerika mısınız? Niye göstermiyor? Heh. Biri Iron Man, biri bende Kaptan Marvel. Sanki üç tane karakterim de girmiş. Üçünü almışım sanki. Ben bunlardan birkaç kat daha daha küçülüyorum. Başla. Evet. Önde Iron Man var. Oyun. Bam. Vah. O bunlar böyle değildi lan, güçlenmiş bunlar. Baba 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 baba. Gel lan buraya. Sen misin ben mi? Ben. Al bakalım. Al bakalım. Habale. Beni kızdırma.
Boşunu boşuna oldu. Bir de ulti var. Aha ultim doldu. Gelin, bir, gelin birinize ulti atacağım. Özel gücümü. Bam. Bum. Bam. Tam isabet edemedim ya. Boşa gitti ulti. Özel gücü. Var mı bana yan bakan? Oh. Gel bakalım. Gel loş. Gel toş. Al bakalım. Hulk'u kimse yenemez. En sevdiğim kahraman Hulk. Sen ne bakıyorsun lan? Spidey. Ne yapıyorsun lan? Spidey ne yapıyorsun sen? Sana vuramam. Ya da vururum, bana ne. Gel sana ulti atacağım. Al bakalım. Al bakalım. Al. Öleceğim ha dostlar. Bam, güm, çat, güm, bam, bum. Bla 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 bla. Bam, güm, çat. Anam öldüm. Öldük. Öldük. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Öldük. Öldük gittik uçtuk. Gittik görüyor musun? Öldük. Ulan sen mi bana bir şey yapacaksın? O taşı kıramazsın. Avengers'tan hediye bana. Spidey'i mi öldürdünüz lan? O öldürünce hep söylüyor. Ben niye yapmadıysam unutmuşum herhalde. Şimdi bir de Iron Man'le oynayalım. Çok kötü şey verdin ya. Bu kötü. Sil bunu. Bu daha iyi. Hı hı. Evet. Hı hı. Iron Man, Iron Man. Gel bakalım uçalım senle. Bu neymiş? Alayım bakayım. Oo güzel şey verdi lan. Benim bakayım iyi miymiş? Oo hem de kat kat iyi. Yürü git. Sen gel. Sen yürü git. yüz elli elmas. Oo bin elmas mı oldu? Evet. Güçlendirdim. Aa, Iron Man'le oynayalım bakalım. Başka ne vereceğim bana? Güzel bir şey vermiş mi bakayım? doksan mı? Ciddi misin sen? Yürü git.
Ben böyle dövüşeceğim. Şaka şaka. Şöyle hadi Iron Man'le girelim. Başladık. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Evet, Hulk geldi. Kaptan. Yok lan. Ne gelmişti? Neydi lan onu? Heh. Doctor Strange. Piu piu piu. Aa! Var mı lan bana yan bakan? Aferin Hulk. İyi vurdun. Ya Hulk vurdu öyle ya da ben. Bir tane gücü uçuyor. Bir tanesi de şöyle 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 ateş ediyor. Uçalım. Oyun dondu he. Bam. Piu. Yok ettim onu. İçinden geçtim. Bunun ultisi efsane arkadaşlar. Görmeniz lazım. Şunun üstünde deneyeceğim. Allah! Ne oldu lan? Ay. Ulti boşuna gitti zannettim. Ultimi boş harcadım. Al sana. Öldüreceğim seni. Senin ağzına burnuna vuracağım. Ultimi boşuna harcattı. Al bakalım öl. Al. Uça. Ah. Boom. Al sana. Sana bu ulti atsam yok olacaksın da. Ne oldu lan bu Hulk mu? Anam. Kafam. Allah. Ultim yeniden doldu. Aha, Doctor Strange. Gel bakalım. Ulti. Ulti efsane. Anam öleceğim. Uç Iron Man. Kuş gibi uç. Öleceğim. Aa! Kısmet işte, ne yapar? Bir yere düşersin, saniye biter. Onda da sana ateş ederler. Kısmet. Ne yapacaksın? Hadi bakalım. Ters düz takla. Yürü gidin lan. Küçük adamlar. Çocuk adam. Al sana.
Anam öleceğim. Hadi beni takip edin, gelin. Hepsi pisi pisi. Canavarı da nasıl çağırırsın ki? Anam. Dur şu ulti de olsun senin. Ben sana yapacağımı biliyorum. Defol git. Adama işlemiyor. Uç. Aa, ölüyordum az daha. Yetişin ha dostlar. Aa! Kaç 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 kaç. La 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 la. Defol git. Al sana. Ağzını burnunu kırarım seni. Evet. Bir de Kaptan Marvel'la oynayalım. Kaptan Marvel. İsimleri karıştırıyorum. Doctor Strange. Kaptan Marvel var mı lan? O, o kahramanı bilenler var mı bilmiyorum. Bakayım bir var mı? Yokmuş. Sen kimsin? Sen kimsin ve neden buradasın? Bunu alayım. Evet, şimdi de Doctor Strange'le oynayalım. Bir tane Kara Panter var. Kaptan Amerika kanki var. Spidey kanka. Ve bu. Bunun adını bilmiyorum. Yorumlarda yazın. Bu ne lan? Bir işareti gösteriyor Kaptan Amerika. Bir bakayım neymiş. Bu ne la? Allah bu ne la? La bir git la. Deli mi ne ya? Evet şimdi. Bu ne? Bu ne? Zırh. Neyle oynuyoruz? Kaptan Amerika ile oynayacağız şimdi. Şaka yapıyorum. Başka bir oyun. Çık bundan. Şunu oynayacağız. İkili takım. Evet, bekliyoruz. Biz mavi takımız. Evet. Iron Man, Hulk, Iron Man, Hulk. Bu ne saçma la. İki takımda da aynı karakter var. Bir mavi takım, biz farklı.
Aha. Hulk'ta başka bir silah var. Şu Hulk. Yumruk. Onu ben de kazanmam lazım. O Spidey. Bakın yumruk atıyor. Yumruk gücü. Bu ne? Anlamadım. Yine de aldım. Al lan sana. Sen bir yürü git. Ya Spidey gel buraya, öleceğim. Canımı doldur, canımı doldur. Ne biçim, ne biçim takım arkadaşısın ya. Thanos dövseymiş keşke bu filmde bunu. Silah alınca güç de değişiyor mu acaba? Merak ettim. Hulk ölmüş. Noob. Noob Hulk. Anam. Hulk ne yapıyorsun? Kalkan yaptım, vuramaz ki. Hulk beni yakalayamaz. Al sana. Festus takla yumula. Al sana. Öldü. İyi Spidey. Bam. Öl Hulk. Al sana. Gidin lan peşimden. Milletin iç, içi gücü yok, bana bulaşıyor. Gücümü doldurmam lazım. Benimkini doldururken onlarınkini de azaltıyor mu acaba? Oo evet lan, güçler değişiyormuş. Silah değiştirince. Şimdi yürü git Hulk. Kalkan. Boşu boşuna takip ediyorsun beni. Hmm, hmm, hmm. Bunlar aynı takımmış. Help! Help me. Anne! Ya Spidey neredesin? Hı. Öldüm. Senin gibi takım arkadaşının ağzına tokat atayım. Boş boş git öyle. Noob. Hobele canın gitsin. Ya yürü git ya, yeşil sümüklü seni.
üç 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 şey almışız. Eee he, e, e, öyle saf saf yere bak şimdi. Benimki de mi bakıyor lan? Tokatı yapıştırsam mı diye bakıyor. Oy, Iron Man Lahu kazanmış. Morda olan takım. on iki. Bizimki iki. Hep o Spidey yüzünden. Takip etmiyor ki beni. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bakayım bir şey var mı burada? Hmm. Ha. Bunun serisi gelebilir. Hoşça kalın.